Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere bu iki renkten oluşan tek sırada biten bir model hazırladım ve hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Zili de aktif hale getirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modelin ipini kahverengiden ve boncuğu da limon sarısından seçtim. Ben modeli hazırlarken bu iki rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden veya zemininden renklerini oluşturarak yapabilirsiniz. Ve düz yazmayı da yapmak isterseniz yazmanız ne renkse ipinizi o renkten ve boncuğu da yine yakışan ve sevdiğiniz renkten oluşturarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Tercih her zaman sizlerin. Ve kullandığım tığım da yirmi bir numara. Ben yirmi bir numarayı tercih ediyorum. Hem oyada hem dantelde yirmi bir numarayı kullanıyorum. Sizin eliniz yirmi bir veya yirmi iki numaraya yatkınsa iki numarayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yine tercih sizlerin. Ve tığlamayı da yine üç zincir çekerek oluşturdum ve yarım sık iğne işlemiyle oluşturdum arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz de böyle bir model. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Ve bu arada modelim yine ütüsüz. Onu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yap- yaptım ve ipimi sabitledikten sonra aradaki pırpırla devam edeceğim arkadaşlar. Başlarken ipimi sabitledim ve üç tane zincir çekerek ikili trabzan yap yaparak devam ettim. Şimdi bir kez doluyorum ve hemen sıradakine giriş yaptım. iki ve iki çektim. Ve bir, iki, üç ve dört tane zincir arkadaşlar. Hemen ikili trabzan yanından giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Ve ara geçişte bir tane zincir bir kez doladıktan sonra hemen sıradakine giriş yapıyorum. Yine ikişer çekerek ikili trabzan yaptım. Tekrardan dört zincir ve trabzan yanından giriş yaparak sık iğne ile kapattım. Ben iki motifin arasına altı tane pırpır yerleştirdim arkadaşlar. Siz genişletmek isterseniz çoğaltabilirsiniz arkadaşlar ama benim tavsiyem böyle yapmanızdır. Böyle daha çıtı pıtı ve güzel durdu. Hemen şimdi öncelikle altı tane zincir çekiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş ve altı.
altı tane zincir oluşturduktan sonra şimdi ard arda üç tane örümcek yapacağım arkadaşlar. Bir tane boncuğu bıraktıktan sonra şu uzunlukta bir tane örümcek oluşturacağım. Hemen tek ipin arasından giriş yaptım. Şu boncukları almam lazım. Ve sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi tekrardan bir tane boncuk bırakıyorum ve yine aynı uzunlukta bir tane örümcek daha yaptım arkadaşlar ve tek ipin arasından giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yeniden bir boncuk ve yine aynı uzunlukta ve tek ipin arasından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi şu şekilde öncelikle tığımı ilmeğimden çıkarıyorum arkadaşlar ve son zincire giriş yapıyorum. Zincire giriş yaptıktan sonra ilmeğimi aldım ve çektim. Ardından kapattım. Bu arada kapatamadım arkadaşlar. Ve kapattım. Kapattıktan sonra şu şekilde tutarak şimdi hemen sıradaki örümceğe giriş yapıyorum. Bu arada boncuklu ipimiz ortada kalacak şekilde örümceğin iki ipine birden giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle. Sık iğne ile giriş yaptıktan sonra şimdi bir ve iki zincir. Şimdi pırpır yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Her birine beş tane pırpır yapacağım. iki zincirden oluşan ve üç ve dört ve bu beş oldu. beş tane pırpır oluşturduktan sonra hemen sıradaki örümceğe giriş yapıyorum. Yine iki ipine birden boncuk ortada kalacak şekilde sık iğne ile giriş yaptıktan sonra iki zincir ve yine beş tane pırpır yaparak devam ediyorum. Şöyle tekrardan bakmak istiyorum. Evet, beş tane yapmışım. Modeli daha önceden hazırlamıştım arkadaşlar. Emin olmak için yeniden bakmak istedim. Ve beş tane pırpır yaptıktan sonra son örümceğe giriş yapıyorum. Yine iki ipine birden sık iğne ile giriş yaptıktan sonra iki zincir ve sık iğne ile bağladım. beş tane pırpır yaparak devam ediyorum. üç, bu dördüncü ve bu beş oldu. beş taneyi oluşturduktan sonra Hemen ilk örümceğe giriş yapıyorum arkadaşlar. Şu bölümde beş tane pırpır yaparak devam etmiştim. İlk pırpırı oluşturduğum örümceğe giriş yapıyorum. Ve yine yarım sık iğne işlemiyle ardından altı tane zincir çekerek devam ediyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane zinciri oluşturduktan sonra şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen bir kez doluyorum ve tığlamada sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum ve iki, iki çekerek ikili trabzan yaptım. Ardından yine dört tane zincir, hemen ikili trabzan arasından dibinden giriş yapıyorum arkadaşlar ve şu şekilde sık iğne ile kapattım. Ara geçişte bir zincir ve bir kez doladım ve sıradakine giriş yapıyorum. Yine aynı işlem, ikişer çekerek ikili trabzan yaptıktan sonra dört tane zincir ve hemen yanından giriş yaparak sık iğne ile kapattım arkadaşlar. altı tane yapıyorum yine. Ara boşluğuna ben altı tane pırpır yerleştirdim. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz yine tercih sizlerin arkadaşlar. Sayıyı çoğaltacaksınız. Sayıyı çoğalttıkça ara boşluğu o dereceye genişleyecektir. Şu anda iki, dört ve bu beşinci. Bir tane daha yapsam mı diye düşünüyorum şu anda. Ve dört tane yaptıktan sonra altı tane zincir, yine üç tane örümcek yaparak devam edeceğim. üç tane boncukla. Şöyle bir boncuğu bırakıyorum. Aynı uzunlukta bir tane daha örümcek yaptım. Bu bölümde örümceklerin ebatının, daha doğrusu uzunluğunun hepsinin aynı olmasına dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yoksa bir motifiniz büyük, bir motifiniz küçük gelir. Ona dikkat etmeniz lazım. Ve üç tane örümceği oluşturduktan sonra yine işlem aynı. Şöyle tığımı çıkarttım ilmeğimden. Ve son zincire giriş yapıyorum. Ardından ilmeğimi aldım ve çektim. Yarım sık iğne işlemiyle kapattım.
Ve hemen şöyle sıradaki örümceğe giriş yapıyorum. İki ipine birden sık iğne işlemiyle ve iki zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. İki zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yine beş tane pırpır yapacağım her bir örümceğe. Hemen sıradakine giriş yapıyorum. Yine iki ipine birden. Modelimizin yapım aşaması bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şunu da bitirip videoyu sonlandıracağım. Bunu da yapsam mı yapmasam mı diye düşündüm ve bitmek üzere. Ve beş tane pırpırı oluşturduktan sonra ikinci örümcekte üçüncüye giriş yaptım. Yine aynı işlemle. Yine güzel bir model oldu arkadaşlar. Hem zarif hem güzel. Ve tek sırada biten bir model. Böyle modelleri seven arkadaşlarımız eminim bu modeli de seveceklerdir. Ve beş tane pırpırı oluşturduktan sonra yine ilk giriş yaptığım örümceğe giriş yapıyorum. Yarım sık iğne işlemiyle. Ardından bir, iki, üç, dört, beş ve altı zincir. Ve hemen tığlamada sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum ve ikişer çekerek ikili trabzan yapıyorum. Ve dört tane zincir, ikili trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra ara geçişte bir zincir ve bir kez doladım. Sıradakine giriş yaptım. Yine ikişer çekerek ikili trabzan yaparak devam edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Sizinle birlikte iki tanesini yapmış oldum. Şöyle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu modelimizi yapmak isterseniz dediğim gibi örümceklere dikkat edeceksiniz. Boylarının hepsinin aynı olmasına dikkat edeceksiniz. Yoksa biri küçük ve biri büyük gelir. Öyle güzel durmaz. Modelimiz bu şekilde. Dediğim gibi model şu anda ütüsüz arkadaşlar. Ütülendikten sonra tabiri caizse kalıp gibi duracaktır. Modelimizin yapımı bu kadardı. Ve ben modeli hazırlarken sizler için bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden veya renk zemininden rengini oluşturarak yapabilirsiniz. Düz yazmaya da yapmak isterseniz yine yazmanız ne renkse ipinizi o renkten ve boncuğu da yakışan ve sevdiğiniz renkten oluşturarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Tercih yine sizlerin.
Ve bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu arada sesimden anlaşıldığı gibi yaz nezlesine yakalandım arkadaşlar. O yüzden sesim tuhaf biraz. Bunun için de beni maruz görün. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlatımında düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.